Yargıtayımızın ve Danıştayımızın değerli başkanları, Sayın Adalet Bakanım, Türkiye Barolar Birliği'nin kıymetli başkanı, Sayın Hakimler ve Savcılar Kurulu Başkan Vekili, değerli katılımcılar. Sizleri Türkiye Adalet, Adalet Akademisi adına saygıyla selamlıyorum. Yargı kararlarında gerekçelendirme çalışması açılış konferansına hoş geldiniz. Bu çalışmanın başlatılmasına ve toplantının düzenlenmesine destek veren Yargıtay Başkanımıza, Danıştay Başkanımıza, Sayın Bakanımıza ve Türkiye Barolar Birliği Başkanımıza, Bilim Kurulu üyelerine, çalışma grubu üyelerine şükranlarımı arz ediyorum. Yenilenen ve güçlenen yapısı, güven veren adalet için etkin eğitim anlayışını temel alan vizyonuyla çalışmalarına ara vermeden devam eden Türkiye Adalet Akademisi, aday eğitimi, hakim savcı eğitimleri, kamu kurumlarına yönelik hukuk ve adalet konularında düzenlenen hizmet içi eğitimler ile yabancı ülke hakim ve savcılarına yönelik yurt dışı eğitimler olmak üzere dört alanda eğitim faaliyetlerini sürdürmektedir. Hedefimiz hukuka ve insan haklarına bağlı, tarafsız, bağımsız, hür vicdanıyla karar veren, meslek etik ilkelerini benimseyen, toplumun adalet ihtiyacına cevap verebilecek nitelikte hakim ve savcılar yetiştirmektir. Bu amaçla uygulamaya dayalı eğitim modeli, akademinin eğitim faaliyetlerinin temelini teşkil etmektedir. Bu modelin merkezinde de dava dosyalarının iyi analizi, delillendirme ve gerekçe yazımı bulunmaktadır. Hukuk metodolojisine uygun karar yazımı, bir hukuki gerekçelendirmenin temelinde kaleme alınmış yargı kararlarının ortaya konulması denetlenebilir, denetlenebilirliği artıracaktır. Ayrıca tarafların ve kamuoyunun kararı içselleştirmesini sağlayacak ve hukuk biliminin gelişmesine önemli katkılar sunacaktır. Hukuki belirlilik ve öngörüle, öngörülebilirlik ilkesi gereğince yargı kararlarının anlaşılabilirliği ve mantıklı bir temele dayandırılması, varılan hükmün dayanakları ile nedeninin açıklanması, vatandaşların hukuk devletine ve adalete olan güvenini artıracaktır. Yargı kararlarında gerekçelendirme çalışmasını hakim ve savcılar ile adayların gerekçe konusunda yetkin mesleki bilgi ve beceriye sahip olmalarını sağlama düşüncesiyle paydaşlarımızla birlikte başlattık. Çalışmanın amacı yargı sistemine, sistemimizde karar yazma tarzının sistemli bir biçimde yeniden oluşturulması, standartlarının belirlenmesi ve geliştirilmesidir. Bu çalışmanın merkezinde de tarafların iddia ve savunmalarının etkisinde kalmadan vakaların objektif olarak ortaya konulması, Tarafların iddia ve savunmalarını dikkate alarak taraflar arasında uyuşmazlığın ve hukuki meselenin tespit edilmesi, hukuki nitelendirmenin doğru yapılarak delillerin tartışılması, değerlendirilmesi ve gerekçelendirilmesi ile karar metinlerinde hukuki terim ve kavramların titizlikle seçilerek Türkçenin doğru ve etkili biçimde kullanılması bulunmaktadır. Bu çalışmanın özel amaçlarından bir tanesi de kamuoyunun ve konunun tüm paydaşlarının bu sorunu önemsemeleri ve çözüm için birlikte hareket etmelerinin sağlanmasıdır. Türkiye Adalet Akademisi tarafından hayata geçirilen bu çalışmanın Adalet Bakanlığı, Hakimler ve Savcılar Kurulu, Anayasa Mahkemesi, Yargıtay, Danıştay ve Türkiye Barolar Birliği ile birlikte yürütülmesi planlanmaktadır. Temel hedefimiz meselenin tüm paydaşlar tarafından önemsenmesidir. Bu çalışmayı üç yıllık bir sürece yayılacak şekilde planladık. Çalışmanın paydaşları olan kurumların katılımıyla çalışma grubu, güzide üniversitelerimizi temsil eden hocaların katılımı, katılımıyla da bilim kurulu oluşturduk. Yine bu çalışmanın ihtiyaç analizlerinden başlayarak sorunların tespit edilmesine, çözümlerin ulusal ve uluslararası çalıştaylarla olgunlaşmasına, elde edilen çıktıların yayınlara ve eğitim materyallerine dönüşmesine, diğer paydaşların aksiyon değişikliğinden mevzuat değişikliğine kadar birçok konuya ışık tutmasını hedefliyoruz. Bu çalışmanın objektif ve ilkesel çıktılarının tüm hakim ve savcılara, Türk yargı sistemine ve Türk milletine büyük katkılar sunacağına inanıyoruz. Konuşmamı bitirirken bu toplantıya katılan, bu sorunu içselleştirip çözüme dair fikirleriyle katkıda bulunan ve bundan sonra da katkıda bulunacak herkese şükranlarımı sunuyorum. Hepinizi Türkiye Adalet Akademisi adına tekrar saygıyla selamlıyorum.